Ol Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bazı alet edevatlar ödünç alacaktım.
Ne aletiymiş onlar?
Bilirsin işte. Birkaç alet. Tornavida, matkap, testere, keski.
Matkap, testere. Ben de sana bunları vereceğim, öyle mi?
Vermeyecek misin?
Hayri, işin başımdan aşkın. Gözünüzü seveyim. Kızdırmayın beni mübarek gün.
Akın.
Ha, Hayri abi.
Sen beni mi takip ediyorsun?
Şey, yani ben sana yetişmek için...
Şimdi görürsün sen. Geliyorum.
Ha? Sen, sen nasıl geldin buraya?
O, o a, aklıma.
Berk'i öldürdüm. Şimdi de sıra sende Kamil.
Ha? Hayri? Hayri? Sen misin?
Kamil, arkana baksan iyi edersin.
Ay.
Anlamıyor musun Ali? Onlar senin abini öldürecekler. Sen bencil bir kardeş olup kendi canını kurtararak abinin ölmesine mi izin vereceksin? Yoksa abin için kurban mı olacaksın? Tarafını seç.
Hayır Hale, sakın onu dinleme.